Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizler için harika bir içecek hazırladım. Dondurmalı buzlu kahve. Sıcak günlerin serinleticisi. Hemen bu dondurmalı buzlu kahveyi hazırlama aşamasına geçelim. Dondurmalı buzlu kahve için ilk olarak bir kabımızın içine dört adet buz atıyorum. İsterseniz daha da fazla atabilirsiniz. iki yemek kaşığı çikolata, bir su bardağı soğuk süt, iki yemek kaşığı dondurma, sade dondurma, bir yemek kaşığı kahve, iki yemek kaşığı toz şeker. Hepsini birlikte blender ile iyice çırpıyoruz. Buzları parçalayacağız. İyice köpürene kadar çırpıyoruz. Buzlar parçalanana kadar çırpıyoruz. Evet, çırpma aşamamız sona erdi. Şöyle bir kenara çekelim. Bir paket krem şanti, bir su bardağı süt ile köpürtüyoruz. Harika bir içecek hazırlıyoruz. Buzlu kahve hazırlıyoruz dondurmalı olarak. Çikolata var içinde, krem şanti var. Harika bir içecek olacak. Evet, çırpmış olduğumuz kahveyi şöyle bardaklara koyuyorum. iki iki bardağa bölüştüreceğim. Tamamen çok fazla doldurmuyorum. Birazcık boşluk bırakıyorum. Evet, çırpmış olduğumuz krem şantiyi sıkma torbasına koyduk ve bardakların üzerine şöyle tepeleme krem şantiden dolduruyorum. Harika bir içecek oluyor. İyice doldurduk. Üzerine birazcık kahve serpiyorum. Ya da çikolata rendesi serpebilirsiniz. O size kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.